Merhaba arkadaşlar, Ustam Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pat pat çapa makinalarının alt takımı yani süren yerinin nasıl takılması gerektiğini ve hangi şartlarda daha iyi verim alabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Eğer bir içerikte video çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Mesela karbüratör tamiri yapıp çekip atar mısınız diyebilirsiniz. Attığınız yorumlara göre videoları çekiyorum, tamiratları çekiyorum ve o şekilde atıyorum arkadaşlar. Verdiğimiz emeklerden dolayı bir like atıp bir abone olursanız biz de sizlere müteşekkir oluruz. Videoma geçiyorum. Merhabalar arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu çapa makinası alt takımlarının nasıl kurulması gerektiğini, en iyi verimi nasıl almanız gerektiğini anlatacağım. Kaç ayakla kurulur, kaç ayak olması gerektiğini, en iyi hangi şekillerde sürüm yaptığından bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları biz tarlada size önermeden önce kurduk, denedik. Yani yıllardır kullandığımız şekilleri anlatacağım arkadaşlar. Çünkü geçen bir köye gittik bakım yapmaya. Bakım yapmaya gittiğimizde gördük ki çapa makinelerinin alt takımları çok yanlış takılmış, ters takılmış, yanlış takılmış, yanlış döşenmiş ve motoru çok yoruyor. Toprağa batmıyor. Toprağın üstünde zıplayarak gidiyor. Ya sert toprakta bile bunların toprağın içine geçmesi lazım. Toprağa girmesi lazım. Şunu gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu biz kurduk, denedik. Hemen toprağa ta nerelere kadar girmiş bak. Bıçak toprağa 30 santim komplesi 30 santim hepsi girmiş. Bıçak gözükmez olana kadar toprağın içine giriyor. Yani döşenmesi gereken şekli anlatacağım arkadaşlar size. Yani yanlış döşediğinizde veya ters döşediğinizde bunları size hiçbir faydası olmayacaktır. Hani kurulu geliyor motorunuz, ona da bir şey demiyorum. Diğer ustalarımıza da bir şey demiyorum. Bilmiyor olabilirler nasıl kurulduğunu. Size motorunuzu kurup teslim ediyorlar ama size bu bıçakları yanlış veya ters taktıklarında gerçekten o motordan verim alamazsınız. Diğer ustaları kınamak falan istemiyorum arkadaşlar. Kınayıp yani şöyle yapıyorlar böyle yapıyorlar demek istemiyorum. Yani yapan, bilen veya bilmiyor olabilirler nasıl döşendiğini. Kılavuzda nasıl gösteriyorsa o şekilde döşüyorlardır belki de. Yani tarlada işçinin bunu yani test edip görmesi gerekiyor. Benim şeyim bu yani. Biz deneyip test edip ondan sonra size sunuyoruz arkadaşlar nasıl yapılması gerekildiğini. Evet, başlayayım arkadaşlar şöyle. Bu görmüş olduğunuz 7 beygir Honda motorun yeni modellerinin alt takımı. Üçlü kurulum bu. Üçlü kurulum, dörtlü kurulumu da göstereceğim. Bunların içinde bıçak yetersiz olduğu için üçlü kurulum göstermişler kılavuzda. O şekilde kurduk. Şu bıçağın keskin olan tarafları ileride olacak şekilde, yani bu bu tarafta ileride, bak bu bu tarafta keskin olan tarafı ileride, bu bu tarafta keskin olan tarafı ileride. Yani hepsinin aynı yöne bakıyor olması lazım. Ve diğer bıçakta da aynı şekilde hepsinin ileri doğru bakıyor olması lazım. Mesela şu alt takım hangi tarafa takıldığını hemen size söyleyeyim. Şöyle tuttuğunuzda bu arkadaşlar solun değilmiş. Bu sağ tarafa takılıyormuş şu şekilde. Sağ tarafa takılıyormuş. Keskin olan yerler ileri bakacak. Motoru arkasından tuttuğumuzda, şu şekilde arkasından tuttuğumuzda şu keskin olan yerler motorun ilerisine bakacak. Çünkü motor böyle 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 dönüyor. O yüzden şu keskin olan yerler ileri doğru bakması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu ters takarsanız bu keskin olmayan arka kalın tarafı var. Toprağa vuracaktır ve zıplaya zıplaya gidecektir motor. Yani toprağa daha iyi derine giremeyecektir. Toprağı işleyemeyecektir. Sizi yoracaktır. Bu sağ tarafınmış arkadaşlar. Bıçaktan hemen şunu yatırıyorum hemen şöyle. Keskin olan yer neresi? Bak ileri bakıyor. Bu sol tarafınmış. Yani bu şekilde sola takılacak bu. Şu bıçağımızı alıyorum, hemen bu tarafa koyuyorum. Evet. Sağ, sol. Yani keskin olan yerler bu tarafta, bu sola takılacak. Keskin olan yerler bu tarafta, bu sağa takılacak. Peki bunu biz nasıl döşemişiz? Nasıl kurmuşuz? Şu bıçağın bir tanesi yukarı bakıyor. Aşağı bakıyor, yukarı bakıyor. Bunun amacı arkadaşlar tarlayı sürerken böyle dönerken arada boşluk bırakmaması bunun. Sebebi, aşağı bakmasının sebebi şu aradaki boşluk toprağa da sürmesi. Ona göre hepsi bu şekilde döşenmiştir bunun. Sürerken de bir gitmeye bile topraktan hiç boş yer bırakmamıştır. En iyi üçlü döşenim şekli budur arkadaşlar. Yani hepsinin şu yöne yukarı bakmasını da sağlayabilirdik. Ama o zaman şu aradaki toprak işlenmeyecekti ve toprak ham kalacaktı. O yüzden bu döşeme şekli test edip denediğimiz, sürdüğümüz tarlalarda en iyi verim alan bu üçlü döşeme şekli. Şu an dörtlüye geleyim arkadaşlar. Dörtlü döşenmiyor mu? Döşeniyor. Üçlüden de çok daha iyi oluyor.
Üçlüden de çok daha iyi oluyor yani dörtlü. Benim tavsiyem yani şunlardan varsa dörtlü döşemeniz, üçlü değil. Üçlü de yani arada biraz daha boşluk kalıyor. Boşluk kaldığından biraz toprağı bırakıyor yani. Zıplama yaptığından böyle yani yarım karışta olsa aralarda toprağı ham olarak bırakıyor. Birkaç kere daha üzerinden gitmeniz gerekiyor. Tekrardan sürmeniz gerekiyor. Benim tavsiyem dörtlü. Dörtlü nasıl kurulur? 2 yukarı, 2 aşağı, 2 yukarı, 2 aşağı şekilde dörtlünün en iyi kurulum şekli budur. Siz bunun hepsini yukarı, hepsini aşağı da yapabilirsiniz. Diğer ustalarımız öyle kurmuşlar. Çok yanlış bence. Çünkü arada toprak kalıyor ve siz defalarca oranın üstünden gitmeniz gerekiyor toprağı yumuşatmak için. Bizim amacımız zaten bu motorları kullanma amacımız. Yani şu dizelleri de göstereyim. Ya bu motorları kullanma amacımız işi daha kısa tutmak ve topraktan daha iyi verim alabilmek yani. Şu dizel motorlarımız 10 beygir. Bu motorları kullanmamızın amacı zaten toprağı çabuk işlemek ve verim alabilmek. Yoksa herkes kazmayla da kazsın uzun süresi varsa. Sen defalarca toprağın üzerinden gideceksen eğer kazmayı al eline, akşama kadar kaz. Akşama kadar motoru sürecek, hamballık yapacaksan. O yüzden bir gitmeye veya iki gitmeye toprağım hemen olsun benim, tertemiz olsun, işlensin diyorsanız, toprak yumuşaksa bir gitmeye zaten yavaş yavaş giderseniz toprak işlenecektir. Sertse de iki kere giderseniz aynı yerden arkadaşlar toprak çok güzel işlenecektir. Şimdi tekrardan gösteriyorum arkadaşlar ben. Şu yukarıda bir tanesi yukarıda ucunun keskin olan yeri bu tarafta. Şu yukarıda, ikisi aşağıda. Yani karşılıklı olanlar yukarıda, karşılıklı olanlar aşağıda. Şu şekilde ikisi aşağıda, ikisi yukarıda. Sırayı şaşırtmadan keskin olan yerleri her zaman bu şekilde ileride. Keskin olan yerleri ileride. Bu da solunmuş arkadaşlar. Sol tarafa takılacakmış yani. Bunları ters taktığınızda şu sert tarafları ileri geliyor. Bu şekilde döndüğünden, şu şekilde döndüğünden bunlar balta tarafları arkaya gelirse eğer toprağı daha yavaş, daha az işler. Alt takımda başka da fazla bilmeniz gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz evde bunları çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Şunlar 16-17 somunlar, elinizde iki tane anahtar varsa şuradan alttan üstten söküp takabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yanlışsa motorunuza bakın. Benzinden, mazottan biraz daha kâr edin. Bir gitmeye sürersiniz yumuşak toprakları, sert toprakları da iki kere üzerinden giderseniz çok güzel işlersiniz arkadaşlar. Farklıysa, yanlışsa eğer alt takımlarınız bu anlattığım şekilde düzeltin. Eğer bir yerlerde eksik kaldıysak veya anlatmadığımız şey olduysa eğer Yorumlardan yazabilirsiniz veya sizin döşeme şekliniz daha farklıysa yorumlardan bize iletebilirsiniz. Veya bilmediğiniz, yapamadığınız yer olursa yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Sizin yorumlarınıza çok değer veriyoruz ve direkt yorumlarınıza dönüp yanıt veriyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.